İnek sütü alerjisi olanlarda kızamık, kızamık kızamıkçık kabakulak, beşli karma, oral polio aşısı yani ağızdan uygulanan çocuk felci aşısı, su çiçeği aşılarının bazılarının içinde süt bileşeni olabilir. Bu aşılar yapılmadan önce test yapılması rutin gerekmemekle birlikte bu test aşılarından sonra otuz dakika süreyle aşı yapılan sağlık kurumundan ayrılmamanız iyi olacaktır. Rotavirüs aşısı özellikle kanlı veya mukuslu kaka şeklinde belirti veren ve bu belirtileri devam eden hastalarda yapılmasında kesin bir engel olmamakla birlikte doktorunuzla birlikte konuşarak karar vermeniz daha doğru bir yaklaşım olacaktır.